her bir başlığı uzun uzun, uzun 30 yıl bizler ekranlarda ya da bu halkın halim selim insanları, bilge insanları ekranlarda olmadığı için ekranlarda iki kitap okumuş, üç kitap okumuş, ideolojik, sert, ayrışmacı işte böyle bir takım şeyler okumuş insanlar çıktılar. Kürt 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 kürt, kürt, kürt bir şeyler diye diye bambaşka bir yere götürdüler iş. Işte. Ve bu çok korkunç. 2 yıl, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra çok korkunç büyük. Yani Yugoslavya nüfusu oydu da bir milyon çıktı. Buradan Allah göstermesin 5 milyon, 10 milyon büyük bir savaşa doğru Türkiye'yi götürüyorlar. Yani burada net adamların hesabı ortadadır. Biz burada net toprak istiyoruz. Ha bunu üç günden vereceğim, beş günden vereceğim. Ve bütün Türkiye'de şey yapıyorlar. Türkiye'ye de ipotek koyuyorlar. Bütün sosyal sorunlarını, siyasal sorunlarını Hı. tartışamıyorsun. Bir de yani şimdi bu kendilerinin dediğine göre de burada da bir Türk-Kürt meselesi varmış. E, Türk-Kürt meselesi varsa ki ben bir vatandaşlık, bir yurttaşlık sorunu, bunun bir siyasal, sosyal eşitlikler sorunu olduğunu düşünüyorum. Ama onlar etnik bir soruna getirmişler. Türk-Kürt sorunu. Türk-Kürt sorunu getirmişsen de bir de Türkleri de aşağılıyorsun. Hani Türk diyenleri de aşağılıyor. Onlara da faşist falan diyor. E kim Türk-Kürt sorunu kim sözecek? İslamcı bir başbakan sözecek. Dinci yani. Din referansları olan. Şimdi bu sorun demek ki şimdi çözülmekte olan sorun İslamcı bir başbakanla bir Kürt ideolojileri, etnik Kürtçüler arasındaki bir tartışma. Yani bu Türkiye'nin tartışması değil. Onlar neyi anlaşacaklar, neyin anayasasını yapacaklar, hangi belediye yasalarını çıkardılar, neyi amaçlılar bilmiyorum ama bu İslamcılarla etnikçilerin, etnik milliyetçilerinin bir tartışması. Bizim gibi evrensel değerleri olan, bütün sorunları siyasal ve sosyal eşitlikler bazında kullanan, mezhep ve ırktan tamamen arındırılmış bir şekilde bir tartışma da burada yok. Zaten anayasayı yapmaya çalışan bir sürü insan da işten kaçtı. Ya yani kaçtı baktı ki burada etnik metnik bu etnik ne oldu? Ne bu ya? Etnik bir savaşın içine Türkiye'yi soktular zaten 30 yıl Kürt Kürt Kürt. Bu bir sağ kol sol koldur. Bunu anlayanlar hepsi de geri çekildi zaten. Önce buna hani özgürlük, daha güzel şeyler olsun falan, insan hakları olsun. E insan i̇nsan hakları sonunda herkes sonuna kadar var. Biz de varız. Ama nasıl insan hakları insan evet. hakları deyip bir sürü profesör de böyle sanıyordu. Hı hı. Şimdi birden etnik bir bataklığa soktun. E nasıl çıkacak? Çıkmaz yani. Tayyip Bey bir de birden durup durup Tayyip Bey hani bunlara nara atıyordu. Geldi o o şimdi de görüşme yapıyor.